Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyim? Balıkesir Karesi Yaylabayır'da on beş dönüm arazimin tam içindeyim arkadaşlar. Burası arazimin en son noktası. Bilinçli olarak buradan başladım. Muazzam manzarayı görün. Ben çünkü gerçekten bayıldım bir nokta. on beş dönüm geniş bir arazi olunca da bu şekilde son noktasında bakın. Bu şekilde çok güzel. Biz Kocagöl diye adlandırdığımız aşağıda mevkisi var. Bakın ağaçların görmüş olduğunuz yer arazimizin içinde kalıyor ağaçlar. Bu şekilde meyilli yüzde sekiz, yüzde yedi meyilli bu şekilde devam ediyor. Komple arazimin içini gezeceğim arkadaşlar. Evet, Balıkesir Karesi Yaylabayır'da on beş dönüm arazimizin içindeyiz. Ağaçlar bu şekilde sınır olmuş. Şimdi güzel tarafı alt tarafları çiftlik. Bilinçli en sondan başladım. Müşterilerimiz soruyor işte araziyi tamamıyla çek diye. Bu, bu şekilde arkadaşlar. Bakın aşağısı görmüş olduğunuz ağaçların olduğu yer arazimizin içi. Yani ağaçlarla çevrili alan komple satılık olan yerim. Bu şekilde devam edelim. Hemen karşısı aşağı yukarı iki kilometre. İlerisi Yaylabayır. bir, iki, iki buçuk kilometre ilerisi Çanacık. Tam Çanacık'la Yaylabayır'ın tam ortası. Bakın bu şekilde arazimiz arkadaşlar. Sınır zaten belli. Bakın geriye döneyim. Bakın bu şekilde sınır bu şekilde devam ediyor. Şimdi aşağıda bakın tam karşısında çiftlikler var. Arazinin içindeyim. Hiç arazinin içinden çıkmadan bu şekilde devam ediyorum. Evet. on beş dönüm. Arkadaşlar videoyu detaylı bir şekilde izlediğinizde hiç soru sormanıza gerek kalmıyor. Hani yanlış anlamayın, başından izleyip arkadaşlar sonunda yolu var mı, izi var mı? Biz videomuzun içinde tamamıyla hepsini elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce anlatıyoruz. Bakın aşağıdaki ağaçları kapsıyor. Bu şekilde aşağıdaki ağaçları da ineyim. Bakın meyil burada düştü. Bu taraf biraz daha meyilliydi. Meyil düştü. Şimdi bu şekilde gidiyor. Ağaçların olduğu yeri kapsıyor arkadaşlar. Tam karşısı asfalt yol. Önümde bir tarla var. Bakın beyaz bir araba var aşağıda. Önümde bir tarla var. Orası yirmi üç dönüm. Bizim tarlamızın kenarından o tarlaya kadar bir tarla var aramızda. Yanından da yolu var arkadaşlar. Ara yolu var. Fakat on beş dönüm arazimiz olduğu için imzayla yol hakkı denilen bir olayımız var. Bu konuda da yardımcı oluruz. Altıda biz sattık. Ee, sevdiğimiz bir abimizin çiftlik izinlerini alıyor. Şu an bakanlıktan onaylandı. Bilginiz dahilinde olsun.
Bakın arazim şu an içindeyim. Arazim bu şekilde devam etmekte. Şimdi tam arazimin son noktasında durup bir de aşağı doğru ineceğim. Yeniden geri geleceğim. Bakın arkadaşlar, burası arazimin son noktası. Araç da buradan iniş sağlayabiliyorsunuz. Bakın karşıda yol var. Asfalt ilerisi çiftliklerin olduğu yerinde. Bak köy ileride. Hemen tam karşım çiftlik. Önümüzde yeni kepçe çalıştı burada. Bak burasını düzlediler. Burası çiftlik olmak için yirmi üç dönüm arazim. İleride arabanın olduğu yere kadar. Hani asfalt yola kadar gider. Şu an arazimin altını bakın şu şekilde arazim burası devam ediyor. Aşağı kadar iniyor. Aşağıda da bu arada ağaçların dibinde bir yolu daha var. Yani ulaşım sorunu olan bir yer değil. Bilginiz halinde olsun. Ben motorla geldim. Bakın burası da arazimin en alt noktası. Ben buradan yola kadar çekmeyi düşünüyorum. Evet bakın şu an arazim, ağaçlar arazinin içinde kalıyor. Bilginiz dahilinde olsun. Şu şekilde altta yol var bakın arkadaşlar. Ağacın bittiği yer yol. Bu şekilde yol dümdüz devam ediyor. Onu da çekeceğim şimdi. Şimdi arazimi bir de yukarıdan bu şekilde göstereyim. Bakın yukarıdaki büyük ağaca kadar olan yer arazimiz. Hemen alt tarafa iniyorum. Şu şekilde şuradan geçmeye çalışacağım. Heh, şu şekilde çekeyim buradan. Bakın burası yeni düzledi. Kepçe çalıştı burada. Şu ateş yakılan yerden karşı yere kadar kepçe çalıştı. Bu ayağımın olduğu yerden tam karşısı bir tarla sadece. yirmi üç buçuk dönüm. Bir sevdiğim bir abimin yeri. Hemen yan tarafından yol var. Ben şimdi o tarafa yöneleceğim. Oradan aşağı ineceğim. Bakın şu an gene arazinin içindeyim. Ağaçlar arazinin içinde kalıyor. Bilginiz dahilinde olsun. Evet. seksen beş bin T L dönümüne para istenir. Lütfen sarı sayfalardan, pembe sayfalardan yerleri araştırın. Bu bölgede yüzün altında yer kalmadı. on beş dönüm tek tapu. Hemen altı çiftlik. Bakın telleri yeni çekti bunlar. Altımızda tel var. Bu üst sınır bizde kalıyor. Hemen buradan bakın arazimin köşesinden. Bak arazim burada bitiyor. Burası bizim arazimiz. Arazimden aşağı indim şimdi. Videoyu çekmek için. Motorum bakın. Aşağıda motoru bıraktım. Ben yukarıdan dönerek geldim. Bu aşağı çiftlik oluyor. Arazim hemen üstü. Bu şekilde bir iniş gerçekleştirelim. En azından yerleri görün.
Evet, benim de bir yerim olsun diyorsanız fiyat hesabı yaparsanız seksen beş bin liradan aşağı yukarı bin üç yüz elli liraya tekabül etmesi lazım. on beş dönüm Balıkesir Karesi Yaylabayır'da. Altını çize çize söylüyorum. Ana asfalta, bakın kadastrol yola demiyorum. Ana asfalta bir tarla. Tarlamız yirmi üç buçuk dönüm olduğu için bu şekilde yanından geçebilirsem diye düşündüm ama bir dakika, şuradan bir deneme yapacağım. Evet. Şuradan geçtim. Tam ortası. Bakın burası yeni kepçeler düzenledi. Çiftlik izni alınıyor buraya. Arazimiz hemen onun arkası arkadaşlar. Buradan gelmişken devam edeyim. Şöyle. Evet. Bu görmüş olduğunuz yoldan demin ki geçtiğim yer devam ediyor. Burası da çiftlik arazisi olarak yeni yapılan yer. Arkadaş burasını düzledi. Buraya çiftliği oturtturacak. Aşağıdaki araziler de ona ait. Arabanın olduğu yere kadar. Güzel bir mıntıka. İki tane güzel çeşmesi var arkadaşlar orada. Şimdi ben sizin için arka yolu da göstereceğim. Ben buradan çıktığım için çekime oradan başladım. Bakın motorum aşağıda, yol var. Kadastro oluyor. Bak. Bu ağaçlar, şu karşıda gördüğünüz ağaçlar, yani burası değil da arazinin içinde kalıyor. Evet, Balıkesir Karesi Yaylabayır Köyü, Balıkesir aşağı yukarı yirmi dört kilometre arkadaşlar. iki kilometrede böyle koy, yirmi altı kilometre. Burasını şiddetle tavsiye ederim. Gelecek vadeden bir yer. Geniş arazi bulamıyorsunuz. Asfalt arazi. Bakın motoru koyduğum yerden araç geliyor. Ben yeri tam çıkaramadığım için motorumu oradan koyup buradan dikey olarak çıktım. Halbuki bu şekilde arkadan gidiliyormuş. Biz de yukarı çıkınca fark ettik. Şimdi aşağı ineyim arkadaşlar. Şimdi şöyle motorumun olduğu yere geldim. Bakın. Yolu gördünüz. Yol bu şekilde devam ediyor. Zaten son nokta bizim tarla. Nereden gidersen git bizim tarlaya. Yani sattığımız yere çıkıyor. Buraya çıkıyor. Bu şekilde gidiyor. Ada parsel bilgisinden de baktığınız zaman göreceksiniz. Bu şekilde güzel bir yol var kenardan. Ben motorla buraya kadar geldim. Biz tarlayı bulmak için dikey çıkış yaptık. Evet. Balıkesir Karesi Yaylabayır arkadaşlar. on beş dönüm arazim. Karşısı çiftlik.
Yol hemen burada. Motorumu koyduğum yer. Arkası hemen yol. Bu şekilde devam ediyor. Aşağıda iki tane, üç tane hatta bir tane karşıda var. Üç tane büyük çeşme var. Hani aldın, istersen su ihtiyacın oldu. İçmek için tabii, tarlayı sulamak için yok. Yani buranın suyu yok, elektriği yok. Bilginiz dahilinde olsun. Hani çiftlik babında izinlerini alıp her şeyini tamamlarsan her şeyini alırsın. Evet arkadaşlar, videomu sonlandırmadan önce takip etmeyi unutmayalım. Yerimiz Balıkesir Karesi Yaylabayır'da on beş dönüm. Motorumuzun arkasında yolu var. Bu taraftan da bir tane daha yolu var. Onu da göstereyim kapatmadan. Sizde hani soracak bir sorumuz kalmasın. Elektrik suyumuz yok. En yakın çeşme hemen bir tarla altımızda arkadaşlar. İçme suyudur. Bakın aşağıda yol var bir tane daha. Bu bu şekilde gidiyor. Buradan tarlaya çıkabilirsiniz. Zaten tarla karşı yer. Yani kazı yapılan alanın arkası tarla. Siz de kazı yapabilirsiniz bu şekilde. İndirmiş arkadaş. Evet. Asfalt yola, kadastrol yol demiyorum. Asfalt yola bir tarla. iki bin on dokuzdan sonra çıkan yasayla isterseniz ya buradan ya yan tarafından yol hakkı alınabiliyor. Yol sorunu olmayan bir yerde satılık yerim. Dediğim gibi bin üç yüz elli liraya falan tekabül etmesi lazım. Yanlış olmasın, hesaplarsınız. seksen beş bin lira dönüm arkadaşlar. Bu bölgede yüz elli, yani yüzün altında yer yok da yüz otuz yüz yirminin altında satış yok. Bilginiz dahilinde olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum.